Anne baba benim karnım çok acıktı. Bu evde yiyecek hiçbir şey yok mu? Kazım'ın karnı çok acıktı. Kazım sinirlenmeye başladı. Kazım canım oğlum, sana yemek yetiştiremiyoruz ki. Sen bütün yemekleri yiyorsun.
Evet canım oğlum benim, sen çok fazla yemek yediğin için evde yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ne yani şimdi Kazım'ın karnı aç mı kalacak? Bu evde yiyecek hiçbir şey yok mu? Hayır oğlum, bizim cebimizde 5 kuruş para kalmadı. Biz kaç yaşımıza geldik, artık bu saatten sonra çalışamayız.
Evet Kazım oğlum, kocaman oldum. Bundan sonra bu evi sen geçindireceksin. Gidip bir iş bulman lazım. Eğer çalışıp bu eve para getirmezsen yemek yiyemeyeceğiz bir daha da.
Ne, yemek yemeyeceğiz mi? Hayır, asla olmaz böyle bir şey. Benim karnım çok acıktı, daha fazla dayanamayacağım. Kazım canım oğlum, biz çok yaşlandık artık, bu saatten sonra çalışamayız. Kocaman adam oldum, baksana bundan sonra sen çalışacaksın. Sen bu eve para getireceksin. Of of, anlaşıldı, bu iş yine Kazım'a düştü. Tamam canım ailem, siz hiç merak etmeyin. Kazım gidip bir iş bulacak, para kazanacak. Canım oğlum benim, baksana şuraya ne kadar da büyüdü.
Harbiden onu en son gördüğümüzde çocuktu. Şimdi gidip bizi geçindirmek için iş arayacak. Baksana şuna, gurur duyuyorum onunla.
Ulan oğlum, beni bu tipimle kim işe alacak ki? Benim gibi bir mağara adamını kimse işe almaz. Çok korkutucu duruyorum, baksana şuraya, ben nasıl para kazanacağım? Neyse, eğer yemek yemek istiyorsam bunu yapmak zorundayım. Beni işe almayan olursa var ya, bu elimdeki sopayla kafasını kırarım onun. Hadi bakalım gidip kendimize iş bulalım. Ulan ya ben nerede işe gireceğim, nerede? Beni kimse işe almaz ki.
Oh be, sonunda kış ayı bitti. Baksana yaz gelmeye başladı. Havalar ısındı sonunda. Şöyle kahvemi içip bir keyif yapayım, ne güzel sakin günler geldi sonunda. Arkadaş kötü bakıcıyla Joker bir bizi bebeğe dönüştürüyor. Bir başka bir yaratık saldırıyor.
Hı, baksana işte Kerem komiser orada, belki bana yardım edebilir.
Şu gelen Kazım değil mi ya? Ne oldu buna böyle hızlı hızlı geliyor yine. Ne oldu Kazım, nereye gidiyorsun böyle?
Kerem komiser yardımın lazım. Bana iş bulmamız lazım Kerem komiser, benim para kazanmam lazım. Evdeki kimsenin parası kalmadı, yiyecek alacak paramız yok.
Kazım tamam da oğlum, ben sana nasıl iş bulacağım ya, nasıl? Nereden bulayım sana iş ben?
Kerem komiser, ben de polis olsam olmaz mı? Benden çok iyi polis olur. Ne olursun Kerem komiser, hadi bak kırma beni.
Kazım saçmalama oğlum, ben seni nasıl polis yapayım? Önce bunun okulunu falan okuman lazım. Ayrıca sen silah kullanmayı bile bilmiyorsun.
Kerem komiser, silah kullanmaya gerek var mı? Bu elimdeki sopayla adamın kafasına bir tane vurdum mu felç geçirttiririm adama.
Yok Kazım, kusura bakma, olmaz. Sen git kendine başka iş bul.
Ulan Kerem komiser, alacağın olsun, benden de iyi polis olurdu. Neyse, Kerem komiser kendisi kaybeder, benim gibi iyi bir polisi kaybetti. Dur bakayım hastaneye gideyim, belki beni orada işe alırlar.
Olmaz Kazım, ben seni burada nasıl işe alayım ya? Sen burada ne yapacaksın ki?
Doktor bey, sizin asistanınız olurum işte, fena mı olur? Benim acil para kazanmam lazım, ben burada işe gireceğim.
Olmaz Kazım, kusura bakma, git başka bir yerde iş bul.
Doktor, bu elimdeki sopayı kafana yemek istemezsin herhalde. Eğer bu sopayı kafana yemek istemiyorsan beni burada işe alırsın.
Tamam Kazım, tamam, dur, sakın bana zarar verme, tamam. Gel asistanım olarak işe başla bakalım, seni bir deneyelim.
Oley, çok sağ olasın doktor.
Evet doktor bey, sargılar işe yaradı galiba. Kendimi eskisinden daha iyi hissediyorum. Evet, sargılar bayağı bir işe yaramış. Düzelmişsiniz neredeyse.
Doktor, bence bu iş düzelmemiş. Baksana şuna, eli kolu hala yamuk bunun.
Hayır Kazım oğlum, sen ne anlarsın, görmüyor musun? Adam sapasağlam işte. Alçılarını çıkarabiliriz.
Hayır kardeş, sen bu doktora bakma, bunun bir şey bildiği yok. Alçılar biraz daha kalacak.
Doktor bey, bu asistanınız ne diyor sizin ya? Hanginiz doğru söylüyor anlamadım.
Oğlum illa kendimiz mi gösterelim? Bak şimdi doktor, iyi izle. Bak gördün mü? Hiç sağlam değilmiş. Direkt yere yıkıldı.
Ulan manyak herif, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yaptın adama? Aa doktor bey, galiba kemiklerim kırıldı.
Baksana doktor, gördün değil mi? Demek ki sağlam değilmiş.
Ulan defol git buradan manyak yaratık seni. İşe aldık cebine 5 kuruş girsin diye, şu yaptığına bak, adamı ne hale getirdin.
Yeter, başlarım hastanenize de size de. Gidiyorum ben buradan.
Defol git, sakın bir daha bu hastanenin önünden bile geçme.
Hele vallahi oğlum, bu para kazanma işi hiç benlik bir şey değil.
Oğlum az önce şu yaratığın ne yaptığını gördün değil mi sen de? Evet patron, gördüm, resmen hastanenin duvarını havaya uçurdu. Oğlum bu yaratık tam bizim işimize yarayacak cinsten, buna bir şekilde teklif yapmamız lazım. Bu benim kızımı kesinlikle kurtarabilir. Son çaremiz bu yaratık. Aynen öyle patron, birazcık takip edelim, izini sürelim, konuşalım onunla. Aynen öyle, bu fırsatı elimizden kaçıramayız. Bizim tam da böyle bir adama ihtiyacımız var, tuttuğunu koparan.
Ulan oğlum şuraya baksana, gece oldu, hiç iş bulamadım, karnım o kadar acıktı ki. En sonunda şu yandaki ağaçlara girişip ağaçları yiyeceğim yani, o kadar acıktım. Eve gideyim, belki bizimkiler bana sürpriz olarak yiyecek bir şeyler hazırlamıştır. Avlanmaya mı çıksam, ne yapsam? Hı, ne oluyor, bu adamlar da kim? Ne oluyor lan, siz de kimsiniz? Evimin önünde ne arıyorsunuz?
Galiba senin ismin Kazım'dı, yanlış mı biliyorum?
Nereden tanıyorsunuz beni oğlum? Siz kimsiniz? Söyleyin.
Sabahtan beri iş arayıp para kazanmaya çalıştığını biliyorum Kazım. Buraya sana bir teklifle geldim. Bunlar benim korumalarım. Adamların ellerindeki paraları görüyorsun değil mi? Bunları kazanmak ister miydin?
İsterdim tabii ki de. Benim karnım ne kadar aç oğlum, sizin haberiniz var mı? Günlerdir mideme bir şey girmemiş Kur'an'ıma. Bu paralara ihtiyacım var. Ne istiyorsunuz?
Ben bir mafyayım ve benim düşman mafyalarım var. Onlar benim kızımı kaçırdılar. Eğer benim kızımı onların elinden kurtarırsam bu adamların ellerindeki paraların hepsi senin olur Kazım. İster misin bunu?
Tamam, kabul ediyorum. Bu iş Kazım için çocuk oyuncağı. Kazım adam dövmeyi çok sever.
Bunu duyduğuma sevindim Kazım. Bizle beraber gel. Sana mekanın yerini tarif edeceğiz. Eğer bu işi başarırsan elimizdeki paralar senin olur Kazım.
Oğlum sizin hiç şüpheniz kalmasın. Ben bu işi halledeceğim.
Ne olursunuz bırakın beni. Benimle derdiniz ne? Bırakın beni diyorum size, bırakın.
Yeter, seni daha fazla dinlemek istemiyorum. Biraz daha konuşursan senin için iyi olmayacak.
Aynen öyle, babanın bize yaptıklarının bedelini sen ödeyeceksin. O yüzden şimdi sesini kes ve bizim daha fazla sinirlerimizle oynama.
Göreceksiniz, babam beni burada bırakmayacak. Sizin işinizi bitirecek.
Hadi gelsin de kurtarsın baban seni, görüyor musun? Yanımda iki tane silahlı adam var. Birazdan senin burada işin bitecek. Kimse seni elimizden kurtaramaz. <laughs>
Olamaz babacığım, neredesin? Lütfen adamlarını falan yolla. Kurtar beni ne olursun.
Baban seni asla kurtaramayacak.
Evet, belki babası kurtaramayacak ama Kazım o kızı kurtaracak.
Hı, ne oluyor lan, bu da neyin nesi böyle?
Bu da nereden çıktı? Sen de nesin?
Oğlum size bir kere konuşacağım. Çabuk o kızı serbest bırakın yoksa sizin için hiç iyi şeyler olmayacak.
<laughs> Patron ne diyor lan bu daha iyisi?
Ben de bilmiyorum çocuklar, canına susamış anlaşılan. Oğlum bas git buradan, yoksa senin için hiç iyi şeyler olmaz.
Oğlum ben o kızı babasına götürmeden buradan hiçbir yere gitmiyorum, anladınız mı beni?
O zaman o kızla beraber burada ikiniz de öleceksiniz.
Benim için kendini tehlikeye atma. Sana da zarar verecekler. Git buradan, ellerinde silah var.
Onların silahları bana işlemez, elinizden geleni yapın oğlum.
Tamam beyler, kendisi kaşındı.
Ateş edelim mi patron?
Aynen, bitirin şu mağara adamının işini, ondan sonra da kızın işini bitireceğiz.
Tamamdır patron, emredersin.
Olamaz, bir dakika, neler oluyor, nasıl olur böyle bir şey?
Oğlum ben sizi uyarmıştım, şimdi benim sıram.
Hayır dur, ne olursun bize zarar verme. Sana istediğin kadar para veririm, ne olursun yeter ki bizi serbest bırak.
Kusura bakmayın beyler, Kazım çok sinirlendi. Gelin bakalım şimdi buraya.
Hayır.
Evet, bu adamların işini bitirdim, artık özgürsün, hadi bakalım.
Sen bana zarar vermeyeceksin değil mi? Sen ne kadar korkunç, büyük bir yaratıksın böyle.
Sağ olasın, iltifatın için teşekkür ederim, sen de bir o kadar güzelsin.
Seni babam mı gönderdi beni kurtarman için?
Evet, baban seni bekliyor, hadi bakalım, burada daha fazla lafa dalmayalım, gidelim, seni babana götüreceğim.
Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sen benim kahramanımsın resmen, hayatımı kurtardın. Bu adamlar benim işimi bitirecekti.
Ya hadi sen ne çok konuşuyorsun böyle, yürü, paramı almak için sabırsızlanıyorum. Sanki seni sevdiğimden kurtardım, para için kurtardım oğlum seni. Anne baba, hayatımız kurtuldu, baksanıza şuraya, bunlar bizim paralarımız. Kazım oğlum, sen bu paraları nasıl kazandın, nereden buldun sen bunları?
Evet canım oğlum, burada ne kadar çok para var. Sen bunları nasıl buldun? Nereden buldun? Söyle bakayım.
Anne baba, üzümü yiyin bağını sormayın, bir işler yaptım kazandım işte bu paraları. Oğlum banka falan mı soydun, bak başımız belaya girmesin. Yok babacım, merak etmeyin, öyle bir şey değil ya. Her neyse, artık sınırsız paramız var, istediğimizi yiyebiliriz bundan sonra. Ben şimdi gidiyorum, kendime kurban pazarından 20 tane inek alacağım, onları sahurda yerim.
Sabah kalkınca da 20 tane kuzu gömerim artık. Canım şuraya baksana, bu paralar bize ömür boyu yeter. Kazım hayatımızı kurtardı resmen.
Aslan oğlum benim, aslan oğlum.
Her neyse kurban pazarına doğru gidelim. Hı, bir dakika, senin burada ne işin var?
Ne oldu, beni gördüğüne sevinmedin mi?
Seni gördüğüme niye sevineyim oğlum? Daha doğrusu sevindim aslında.
Ya ne bileyim, o kadar hayatımı kurtardın yani. Senin gibi kaslı güçlü birisiyle tanışmak istedim.
Kaslı güçlü tabii ki yani, ben öyle birisiyim aslında. Sen de çok güzel bir bayansın aslında.
Dedim belki eğer o da isterse tabii bir kahve falan içmeye gidebiliriz.
Olur vallahi kızım, gel gidelim kahve falan içelim beraber. Dikkat et, fazla yakınımdan yürüme bak, elimdeki sopa kafana gelirse vallahi felç olursun.
Yok yok gelmez, merak etme, dikkat ediyorum ben. Çok şeker birisiyim ya, şu yürüyüşe baksana, çok tatlı.
Kızım bana tatlı matlı deme, şeklimiz çizilmesin vallahi, biz erkek adamız yani.
Tung Tung Sahur hadi bakalım canım oğlum benim, okula gitsene artık, neyi bekliyorsun hala?
Evet canım oğlum, okula geç kalacaksın bak, öğretmenin çok kızıyor, bizi arıyor ondan sonra.
Ya canım ailem, bir şey diyeceğim, okula gitmesem olmaz mı ya? Ne olursunuz ben okula gitmek istemiyorum. Ben büyüyünce futbolcu olacağım, benim okulda ne işim var ya, beni futbol okuluna falan yazdırın.
Tung Tung İsmail oğlum saçma sapan konuşma.
Aynen oğlum, saçmalıyorsun bak, futbolculuk boş iş, sen git oku, büyük adam ol, doktor falan ol.
Ya ama benim hayalim futbolcu olmak, ben istemiyorum doktor olmak ya, istemiyorum.
Tung Tung İsmail benim canımı sıkma istersen, elimdeki sopayı kafanda kırarım, hadi bas git okuluna şimdi.
Of ya of, istemiyorum, neden beni zorla gönderiyorsunuz, neden?
Neymiş futbolcu olacakmış, saçma sapan işler çıktı başımıza.
Aynen öyle, yazın da bunu dershaneye verelim, okusun, büyük adam olsun.
Futbolcu olacakmış, sanki futbolcu olunca ne olacak?
Hadi bakalım gidelim yine şu sıkıcı okula. Of ya of, ben istemiyorum okula gitmek. Ben futbolcu olmak istiyorum. Beni neden futbolcu okuluna yazdırmıyorlar ya, neden? Sanki okula giden herkes büyük adam oluyormuş gibi. Ben futbolcu olmak istiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Eğer gitmezsem babam benim ağzımı burnumu kırar. Fazla geç kalmayayım.
Of of, yine sıkıcı bir okul günü beni bekliyor. Neyse yapacak bir şey yok, ailemin zoruyla yine okula gidiyorum. Ben futbolcu olmak istiyorum ama onlar beni zorla okula gönderiyorlar. Neyse bari şöyle top sektire sektire gideyim, boş boş durmayayım yolda giderken. Ulan ya keşke iyi bir futbolcu olsam, keşke, en büyük hayalim bu. Galatasaray'da iyi bir futbolcu olmak isterdim. Ama ailem benim doktor olmamı istiyor. Ben doktor olmak istemiyorum ki, ben futbolcu olmak istiyorum. Beni neden zorluyorlar anlamıyorum. Bugün de hiç okula gidesim yok ya, ne yapsam, okuldan mı kaçsam ki? Balde ailemi ararsa sonra sıkıntı olur. Neyse dur bakalım, hele bir sınıfa girelim de sonrasına bakarız.
Evet çocuklar, söyleyin bakalım, anlamadığınız bir yer var mı? Söyleyin.
Öğretmenim doğrusu ben ikinci soruyu anlamadım ya. Baştan çözer misiniz?
Anlasaydın evladım, biz burada 2 saattir boşuna mı anlatıyoruz bu dersi? Anlasaydın.
Öğretmenim benim de anlamadığım bir yer var. Oradaki X'i nereden buldunuz acaba ya? Ben o X'i bir türlü anlamadım.
Evladım dinleseydin anlardın. Evet, başka anlamayan var mı arkadaşlar?
Anladık öğretmenim, yardımcı olduğunuz için teşekkürler.
Evet öğretmenim, anlamadığımız yerleri çok güzel anlatıyorsunuz.
Yani benim kadar iyi bir öğretmen bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim önden.
Kıymetimi bilin yani.
Ulan ya ben hayatımda böyle sıkıcı ders görmedim.
Harbiden Tung Tung İsmail, demek aynı fikirdeyiz. Ben de çok sıkıldım ya, ben futbolcu olmak istiyorum, ailem beni zorla okula yolluyor.
Demek sen de futbolcu olmak istiyorsun. Ben de çok futbolcu olmak istiyorum. Benimkiler de beni buraya zorla yolluyorlar.
Oğlum azıcık sessiz olun ya, bu dersi geçmem lazım. Bu dersi geçersem ailem bana iPhone 16 Pro Max alacakmış. Alperen bir sus oğlum ya, biz burada sıkıntıdan patlayacağız, sen hala iPhone bir şeyler diyorsun.
Evet çocuklar, diğer bir soruya geçiyorum. Hadi bakalım, dersi iyi dinleyin bu sefer, anlamayan olursa kafasını kırarım.
İsmail kanka benim canım aşırı sıkıldı ya, ne yapsak, okuldan mı kaçsak, ne diyorsun?
Bilmem kanka, kaçsak mı ki ya? Oğlum öğretmen fark ederse var ya ailelerimizi arar, bu sefer benimkiler var ya beni haşat ederler.
Hiçbir şey olmaz kanka, ruhu bile duymaz, baksana şuraya kendi kendine ders anlatıyor, zaten buradaki kimse de dinlemiyor Baldi'yi. Gel gel kaçalım biz kardeşim, boş ver.
Aynen öyle Efekan, gel kardeşim benimle beraber gel, çaktırmadan kaçalım.
Başardık kanka başardık ya, bu sıkıcı dersten kurtulduk, baksana şuraya artık özgürüz.
Evet kanka hadi beraber futbol oynayalım, çok eğlenceli olacak, çok eğlenceli, sıkılmıştım ben de dersten.
Harbiden ya ne kadar sıkıcı bir dersti, şimdi gerçek eğlence başlıyor işte.
Evet çocuklar, her neyse anlamadığınız bir yer yoktur diye düşünüyorum. Bir yoklama alalım, dersimize devam edeceğiz. Sınıfta olmayan var mı? Hı, bir dakika, Tung Tung İsmail ve Efekan, bu çocuklar sınıfta değiller miydi ya? Ben onları sabah görmüştüm.
Evet öğretmenim, tam arkamdaydılar ya, geldiklerine eminim.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Evladım nereye gitti bunlar? Okuldan mı kaçtılar yoksa? Gören oldu mu içinizde ha? Söyleyin bakalım, gören oldu mu?
Öğretmenim vallahi biz dersi dinliyorduk, hiç dikkat etmedik.
Evet öğretmenim, ben o sırada dersi dinliyordum, hiç dikkat etmedim.
Ulan ya hergelelere bak, o kadar sessiz çıkmışlar ki dışarıya, kimsenin ruhu bile duymamış. Yeter artık yeter, bu Efekan ve Tung Tung İsmail'in yaramazlıklarından bıktım, ailelerini arayacağım.
Öğretmenim yapmayın ya, yazıktır, aileleri onlara çok kızar.
Alperen evladım, bana işimi öğretme, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, hem de çok iyi.
Efekan oğlum ne yaptınız siz ya, ne yaptınız? Çok kötü şeyler olacak şimdi. Oh be, tam da okulun bitme saatinde bıraktık oyun oynamayı. Şimdi eve gidersem ailem inanır okulda olduğuma.
Hadi bakalım, umarım hiçbir şeyden haberleri yoktur. Vallahi yoksa bana çok fena kızarlar.
Bu Efekan gelir birazdan, gelsin bakalım gelsin.
Babacım çok üstüne gitme, gözünü seveyim. Aynen öyle Arda, fazla abartma sakın, tamam mı? Selam canım ailem, ben geldim, nasılsınız bakalım?
Vay vay Efekan efendi, demek geldiniz eve öyle mi?
Evet siz beni mi bekliyordunuz?
Elbette seni bekliyordum Efekan, seninle konuşmak istiyordum birazcık. Okul nasıl geçti anlat bakalım.
Okul mu? İyi geçti babacım ya, çok iyi geçti.
Yani ne bileyim, okuldan falan kaçmıyorsunuz değil mi? Okuldan kaçarsan biliyorsun çünkü çok kızarım sana.
Yok babacım, okuldan kaçmadım. Neden, birisi bir şey mi dedi? Efekan kardeşim, Baldi öğretmen babamı aradı.
Ulan demek okuldan kaçtın öyle mi Efekan?
Ya babacım bu konuyu 50 kere konuştuk, ben istemiyorum okula gitmek, ben futbolcu olmak istiyorum ya, neden beni zorluyorsunuz?
Demek öyle ha, demek futbolcu olacaksın, tamam arkana bak bakalım o zaman, al sana futbolcu.
Ne? Nasıl yani? Bir dakika. Hayır olamaz, ne yaptım babacığım?
Al bundan sonra futbolcu ol da göreyim, topunu keserim öyle işte okuldan kaçarsan.
Hayır futbol topum, ona nasıl bunu yaparsınız? Siz benim hayallerimle oynadınız. Gidiyorum bu evden, bir daha asla geri gelmeyeceğim buraya, asla geri gelmeyeceğim.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Gel buraya çabuk, gel diyorum sana, gel.
Baba bence biraz fazla abarttın. Evet Arda, abarttın bence de.
Ya boş ver, aklı başına gelsin, onun iyiliği için yapıyorum ben bunu sonuçta. Sanki gidecek bir yeri var, dışarıda iki tur atar geri gelir yani, ne olacak sanki?
İsmail hadi kardeşim, kendimizi daha çok geliştirmemiz lazım. Eğer gerçek bir futbolcu olmak istiyorsak çok çalışmalıyız.
Evet Efekan dostum benim, hadi bakalım, durmak yok, bu parkurları sorunsuz bir şekilde geçmeliyiz. Baksana şuraya, başladığımızdan çok daha iyiyiz şu anda, aşırı iyi gidiyoruz.
Kardeşim bizler gerçek bir futbolcu olacağız. Baksana şuraya, harbiden çok iyiyiz. Hiç değmeden geçebiliyoruz konileri.
Oğlum biz var ya ileride Messi, Ronaldo'yu bile sollarız, baksana şu oynayışımıza.
Aynen öyle kanka, durmak yok. Saatlerce antrenman yapacağız. Ailemiz bizi evden kovmak neymiş görecek. Hepsi görecek gününü.
Vay be, gözlerime inanamıyorum. Baksana şuradaki çocukların oynayışına. Ben hayatımda hiç böyle yetenekli çocuklar görmedim. Baksana konilere hiç değmeden nasıl da geçiyorlar aralarından. Bu çocuklar çok iyi. Ben bu çocukları kesinlikle takımımda oynatmalıyım. Bunlar benim için bir yetenek. Aynen öyle. Ben bu çocuklarla sözleşme imzalayacağım. Bu çocukları takımıma alacağım. Bunlar var ya ileride dünyanın en iyi futbolcuları olabilir. Neyse gideyim sözleşmeleri hazırlayayım bari.
Biraz mola mı versek kanka?
Hayır dostum, durmak yok, devam edeceğiz, devam.
Evet kanka geldik, baksana burası çöplük. Bundan sonra anlaşılan yeni evimiz burası olacak. Bir süre burada yaşamak zorundayız çünkü ailemiz bizi zorla okula göndermek için bizi evden kovdu.
Biz hayallerimizden asla vazgeçmeyiz, çöplükte de yaşasak ileride iyi bir futbolcu olacağız.
Ne bileyim kanka, vaz mı geçsek acaba bu işten? Baksana şuraya, yiyecek bir ekmeğimiz bile yok. Benim karnım çok acıktı, birazdan çöpleri karıştıracağız yemek bulmak için.
Olsun kanka, çöplükten yeriz, sıkıntı yok, ileride futbolcu olacağız ne de olsa.
Umarım dediğin gibi olur kardeşim, umarım.
Hey çocuklar, bakın bakalım buraya. Demek buradasınız. Buldum işte sizi.
Hı, sen de kimsin?
Ne oluyor amca, sen de kimsin? Ne istiyorsun bizden?
Okulun bahçesinde futbol oynayan çocuklar sizlerdiniz değil mi? Evet evet sizdiniz, hatırlıyorum.
Evet bizdik de ne oldu? Ne istiyorsunuz ki? Siz kimsiniz?
Harbiden amca korkutma bizi ya, bize zarar vermeyeceksin değil mi?
Ne zarar vermesi çocuklar, ben hayatımda sizin gibi yetenekler daha önce görmemiştim. Çok iyi futbol oynuyorsunuz. Eğer isterseniz bundan sonra benim takımımda oynayabilirsiniz. Size çok para veririm, bu çöplükte yaşamaktan kurtulursunuz.
Ne? Gerçekten mi? Yani ne? Şimdi biz futbolcu mu olacağız?
Efekan kardeşim bu adam ne diyor, kandırıyor mu acaba bizi?
Ne kandırması çocuklar, gelin sizle sözleşme imzalayacağız. Yarın büyük bir maç var, sizin o maçta oynamanızı istiyorum.
Tung Tung İsmail kardeşim ne diyorsun, kabul edelim mi?
Tabii ki oğlum, kafayı mı yedin, tabii ki kabul edeceğiz.
Tamamdır, kabul ediyoruz.
Çok güzel, gelin bakalım şimdi benimle beraber sizin formanızı falan vereyim. Evet millet, maç başlamak üzere, hazır mısınız bakalım oyuncular, hazır mısınız? Biz hazırız da rakiplerimiz hala gelmedi.
Aynen öyle, rakiplerimiz nerede? Hala gelmediler, baksana şuraya.
Rakipleriniz biziz işte, görmüyorsunuz galiba.
Aynen öyle, tamam boyumuz kısa ama o kadar da kısa değil yani, görüyorsunuz bizi.
Bir dakika, ne şaka mı? Biz bunları elinden tutacağımız çocuklar falan sanmıştık. Yok beyler, bu çocuklarla maç yapacaksınız. Siz onları tanımıyorsunuz. Bu çocuklar çok yetenekli. İsmail ve Efekan sizi yenebilir yani. Ben yerinizde olsam onları bu kadar küçümsemezdim. Sen ciddi olamazsın. Bu çocuklar mı bizi yenecek? Baksana şunların tipe.
Messi dostum, biz bunları var ya pazara yollarız, pazara.
Göreceğiz bakalım kim kimi pazara yolluyormuş.
Aynen öyle beyler, hazır olsanız iyi olur sizin için.
Biz her zaman hazırız. Başlasın şu maçta size bir gününüzü gösteririm. Futbola tövbe edeceksiniz. Hadi bakalım o zaman. Hazırsınız madem başlayalım.
Ne oldu, o kadar artistlik yapıyordunuz, hadi gelip alsanıza topu, ne oldu, alamıyor musunuz?
Gel buraya çocuk, gel buraya. Bu nasıl futbol oynuyor böyle Messi dostum, görüyorsun değil mi?
Kanka baksana şuraya, bu çocukları galiba fazla hafife aldık. Topu alamıyoruz bir türlü. Aferin Efekan, hadi aslanım devam et, sakın onlara topu verme.
Efekan kardeşim buradayım bak, dara düşersen pas at bana, tamam mı, pas at.
Tamamdır Tung Tung İsmail kardeşim, bekle şunları birazcık daha pazara yollayayım, atacağım sana pas, birazcık da sen oyna bunlarla.
Gel buraya çocuk, gel diyorum sana, sinirlendirme beni. Messi al dostum şundan topu.
Alamıyorum kardeşim, alamıyorum. Ulan ya şu çocukların oynayışına baksana, resmen futbolcu olmak için yaratılmışlar.
Hadi bakalım İsmail kardeşim, sendeyiz, sakın kaptırma topu onlara.
Oğlum bunlar topu nasıl alacak benden, baksana şunlar oynamayı bilmiyorlar ki.
Gel buraya çocuk, gel diyorum sana.
Kardeşim baksana ya, bu çocuklardan alamıyoruz topu. Bu çocuklar ne böyle, uzaylı falan mı bunlar?
Ya hep Messi uzaylı derlerdi, gerçek uzaylıyı gördünüz şimdi.
Ben yavaştan paraları hazırlayayım, bu çocukları kesinlikle takımımda istiyorum var ya, bunları aldıktan sonra Şampiyonlar Ligi'ni bile alırım.
Yok Messi kanka, ben pes ediyorum.
Ben de pes ediyorum, tamam çocuklar siz kazandınız.
Ha şöyle yola gelin işte böyle.
Evet çocuklar, adamlarımın ellerindeki paralar bundan sonra sizin, artık sizler benim futbolcularımsınız, anladınız mı? Bayağı iyi oyuncularsınız çocuklar, bu elimizdeki paraların hepsi sizin bundan sonra.
Efekan kardeşim başardık başardık, hayallerimize ulaştık sonunda.
Evet, bizim en büyük hayalimiz futbolcu olmaktı ve başardık. Baksana şuraya, inanamıyorum. Gerçekten o kadar duygulandım ki. Bu paraları götürüp aileme göstereceğim. Bak nasıl fikirleri değişecek. Onlar bize inanmıyordu.
Aynen öyle kardeşim, biz başardık.